Selam, savaş kutusu atıyorum. Çek. Açalım, aç, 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 aç. Hiçbir şey çıkmadı. Dırırırırırım. Dırırırırırım. Olsun. Bol, bulla bir görev yapmıştım. beş yüzlüktür ama gitti galiba görev. Aynen gitmese gösterecektim. Bakın beş yüzlü bir sürü görev var. Şimdi dört kişi, dört savaştan kazanıp beş yüzlü görevi tekrar alacağım. Bakalım. Hadi. Şu an hiç keyfim. Of, arkadaşım da Byron be. Keşke bende olsa diyecektim. Arkadaşlar ben bu oyunu çok oynamadığım için hiçbir şey e, yani şey olmuyor. Arkadaşlar ben bu oyunu yeni oynuyorum. Çok oynamadığım için arkadaşlar. Oldu arkadaşlar. Çok fazla karakterim olmuyor işte. Çok oynamadığım için. Sonra bana millet diyor ki işte arkadaşlarım diyor ki arkadaşlar işte yok sen böylesin işte yok. Benimkiler daha çok çünkü onlar her dakika her saniye oynuyorlar. Ama biz öyle değiliz. Kar var büyük ihtimalle aynen. Arkadaşlar geberdim. <laughs> Geberdim. Olsun yine de birinci olmanın yakında olsun. Jim Golem. Yaşasın, tekrar oynayacağım. Çünkü arkadaşlar Byron oynamaz. O oynamaz dedim, oynadım. Tekrar Byron oynamaz dedim, oynadım valla. Yok. Say, say biraz bekleyeceğim. Bekleyeyim, bekleyeyim. Dur bakalım arkadaşım gelene kadar. Arkadaşım bir tane atsın bana. Evet, o el işareti çıktı ve başladım ben. Çok güzel. La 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 la. Ölüyordum, ölüyordum. Görmedim başka şey. Başka şeye bakıyordum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi. Of, üç, iki takım kaldı. Biri biz olduğumuz için. Arkadaşım gitti, ben de gittim. Of be, hiç güzel olmadı bu iş. Ah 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 ah. Ah ah ah. Oha, Byron ilk defa kabul ediyor. Galiba Byron'a video çekiyorum. Hep kabul etme videosu falan.
Karşıdaki ne yaparsa ben olsam onu yapardım. Ben öyle video çekeceğim <laughs> zaman aklıma yattı. Bu iş aklıma yattı. Hakka be. Diyoruz ve çıkan sonuç diyecektim. Gördüm ya, hiç güzel bir şey değil. Tırırım. Kabul edecek bence yine. Edecek mi? Edecek mi? Öf. Tam bu da benim son kabul etmem için. Oha, yine arkadaşım Byron. Ne kadar güzel. Byron'dan gidiyoruz. Saklanacağım. Kimseye ateş etmeyeceğim. Tek bana saldıran olursa belki. Üç tane kendime ateş etme hakkı veriyorum. Başka da etmeyeceğim. Allah. Kimse benim bilmesinler de. Olamaz olamaz olamaz. Alan kalabalıklaştı be. Şey, çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Benim bu arkadaşlar tam bir şey çıktı. Pokemon gibi oyun oynuyorlar. yüz seksen dört geldi yalnız. Ben yüzlerde bir şey bekliyordum. üç yüz olduk. üç yüz jeton daha lazım. Arkadaşlar görseniz burada bir kedi var. Çok güzel. Asil ama asil yatıyor. Dükkana gidelim. Hadi gidelim. Dükkandan şu ana kadar hiçbir şey alamıyorum. Çünkü elmaslarımı harcadım. İki elmasım kaldı. Şurada. İşte gördüğünüz gibi iki elmasım kaldı. Neden? Şunları almak için iki elmas kaldım. Pardon, Shelly'nin yoktu. Ben de Colt'unkini almak için aldım. Bir tanekini aldım. Bir de bir tane daha almıştım sanki. İki tane aldım. Heh. Carl'ınkini aldım. Benim böyle kostümler aldım. Öyle iki elmas falan kaldı işte. Ay. Evet. üç yüz kırk oldu. Yüzlük görev vardır ya. Ama kısa olsun lütfen. Tamam. iki dakikada hallederim. Kuş seslerini görüyor musunuz? Çok güzel. Ay, robotlara karşı biz. Birinci dalgadayız. Ay, şu robotlar hiç hoşuma gitmiyor. Geberdi vallahi iki dakikada.
Kinda wanna go. Ee, ne oldu? Bir tane bile çıkmıyor karşıma şu an. Buldum. Bizim kasamız sonra üçüncü dalgadayız. Oha. Nerede? Üç kişi galiba. Oo. Büyük robotun küçük robot hali. <laughs> Nasıl büyük robotun küçük robot hali? Robot, robot. Robotu öldürdüm. Bence biz kazanırız. Robot peşimden geliyor. Korkmaya başladım. Onu şu tarafa doğru süreceğim. Allah be. Vay, vay. Başım, başım. Arkadaşlar. Aman, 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 aman. Ne oluyor? Kırdı duvarı. Duvarı kırdı. Durun cam basayım. Nereye baba? Allah. Öldüm. Hayır. Geber. Hayır. Bir ölmesi lazım bu büyük robot. Sım sım. Ya yenilgi. Bitmesine ramak kalmış. Ramak kalmıştı, ramak. Ramak kalmıştı. Ramak. Üç defa üst üste oynayacağım ve... Ay bunu oynamayacaktım. Arkadaşlar ben oyunu bitiriyorum. Yarın başlayacağım tekrardan. Görüşürüz. Bye.